Erdal, gelin böyle. Böyle olun. Gelin böyle. Erdal. Tamam.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanım ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyem, Sayın Meclis Başkanım, Sayın İntegral Yatırım Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Müdür Yardımcısı, Tekirdağ Oda ve Borsalarımızın değerli Yönetim Kurulu, Meclis Komite üyeleri ve değerli üyelerimiz, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli temsilcileri ve saygıdeğer katılımcılar. Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliği ve İntegral Yatırım Menkul Değerler AŞ işbirliği ile gerçekleştirdiğimiz Finansmana Erişim ve Halka Arz panelimize hoş geldiniz. Efendim, sizlere programı arz etmek isterim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşmaları, Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi Genel Koordinatörü Sayın Vahap Munyar moderatörlüğünde Finansmana Erişim ve Halka Arz paneli, toplu fotoğraf çekimi ve ardından kapanış. Ve şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal eden şehit ve gazilerimizle tüm isimsiz kahramanlarımızın anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Cengiz Günay'a kürsüye davetimi arz ederim.
Teşekkür ederim. Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Kıymetli yönetim kurulu üyelerim, kıymetli komite üyelerim, meclis üyelerim, kıymetli üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, sizleri şahsım ve kurumum Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bugün Burada hem ülkemizin ekonomisinin hem de iş dünyamızın geleceği açısından son derece önemli bir konu olan Finansmana erişim ve halka arz başlıklarının konuşulduğu güzel bir toplantıyı birlikte icra edeceğiz.
Yürü biraz, yürü biraz, yürü.
Ben katılımlarınızdan dolayı sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Tabii aramızda birbirinden değerli misafirlerimiz var, konuklarımız var. Biraz önce Alper kardeşim katılımcılarla alakalı sadece İntegral Yatırım'dan Genel Müdür Yardımcımızı zikretti. Geriye kalan tanıtımı ben yapayım diye bana nezaket gösterdi. Evet, değerli üyelerimiz, bugün aramızda Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi'nin Genel Koordinatörü Sayın Vahap Munyar aramızda. Vahap abi aynı zamanda, abi diyorum, bizim eniştemiz, Emine ablamız, kendisi Hayrabollu. Dolayısıyla bizim için çok kıymetli bir isim. Yine İntegral Yatırım'dan Yönetim Kurulu üyesi, Genel Müdür Yardımcısı İbrahim Taşdoğan Bey var. Yine herkesin özellikle Bloomberg'de, YouTube'da takip ettiği ünlü ekonomist, değerli misafirimiz Murat Sağman var. Yine İntegral Yatırım Kurumsal Satış Direktörü Sarper Dönertaş var. Dünya Gazetesi Haber Genel Koordinatörü Recep Ergin var. Nasıl Bir Ekonomi Editörü İmam Güneş var. Sözcü Gazetesi Ekonomi Editörü Belce Örü Ergin var. Belce'yi bilmiyorum tanıyacak mısınız? Belce de bizim hemşerimiz, Tekirdağlı kardeşimiz. Onunla alakalı bilgi de vermiş olayım. Kendisi rahmetli gazeteci Naim Örü abimizin torunu, Tekirdağlı kardeşimiz. Dolayısıyla bugün konuklarımız arasında Tekirdağlılar da var. Yine Sabah Gazetesi Ekonomi Müdürü Barış Ergin Bey de yolda, birazdan aramızda olacak, katılacak. Dolayısıyla böyle güzel bir ekiple bir aradayız bugün. Kıymetli konuklar, içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar, işletmelerin ayakta kalabilmesi ve rekabet gücünü sürdürebilmesi için doğru stratejilerle sürdürülebilir ve erişebilir finansman kaynaklarına yönelmesini zorunlu kılmaktadır. Özellikle büyümeye hedefleyen yenilikçi ve ihracat odaklı işletmelerimiz için finansmana erişim artık yalnızca bir ihtiyaç değil, ayrıca bir gereklilik haline de gelmiştir. Çünkü günümüzde işletmelerin yalnızca üretmesi ya da hizmet sunması yetmiyor, aynı zamanda bu faaliyetleri destekleyecek güçlü bir finansal yapıya, sürdürülebilir kaynaklara da sahip olması gerekiyor.
İşte bu noktada halka arz, yani şirketlerin sermaye piyasalarına açılması sadece bir finansman yönetimi değil, aynı zamanda kurumsallaşma, şeffaflık, sürdürülebilirlik ve prestij anlamında da çok büyük fırsatlar sunmaktadır. Değerli katılımcılar, halka arz işletmelere uzun vadeli kaynak yaratma imkanı sağlarken yatırımcıya da güven arttıran, denetimi güçlendiren ve şirketi daha şeffaf, hesap verebilir bir yapıya taşıyan önemli bir adım. Bu etkinlik aracılığıyla siz değerli üyelerimize, katılımcılarımıza sermaye piyasalarının sunduğu olanaklar konusunda bilgilendirme yapmak, örnek uygulamaları paylaşmak ve şirketlerimizin nasıl halka arz edilebileceğiyle alakalı, yol göstermeyle alakalı güzel ve önemli bir toplantı olacak bugünkü programımız. Yine alanında uzman konuşmacılarımızın sayesinde hem teorik hem de uygulamaya yönelik çok değerli bilgiler alacağımıza inanıyorum. Kurum olarak bizler de üyelerimizin ve girişimcilerimizin yanında olmayı, onlara bu zorlu ekonomik ortamda fikren de olsa desteklemeyi, gelişen finansal araçlarla ilgili kendilerine önemli bilgiler sunmayı amaçladık. Programımızın da ana teması bu. İşte bu yüzden bu etkinlikle ilgili bir seminer değil, aynı zamanda yeni bir vizyon, yeni bir bakış açısı üyelerimize kazandırmak amacıyla çok önemsediğim bir panel olacak. Yine panelin içerisinde siz değerli üyelerimizin ekonomiyle ilgili aklına gelen soru cevap kısmı mutlaka olacak diye düşünüyorum Vahap abi. Sizlerden gelecek soruları da bizim kıymetli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz en candan bir şekilde bunlara da yorumlar getirecekler, bizleri bilgilendirecekler. Ben dolayısıyla sözlerime son vermeden bu etkinliğin gerçekleştirilmesinde emeği geçen herkese, siz misafirlerimize, üyelerimize, kıymetli konuklarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Toplantımız inşallah bizler için verimli olur. Birçok düşündüğümüz konuyla alakalı sorularımızın aydınlandığı, cevap bulduğu iyi bir toplantı olur ümidiyle sözlerime son veriyorum. Tabii Vahap abi, inşaattan otomotive, sanayiden tarıma birçok sektör var burada. Tekirdağ merkez, sanayi bizde eksik ama sanayinin dışında tarım, hizmet sektörü, ulaşım gibi birçok konuda da etkiniz. Şehrin yönetim merkezi burası. 11 ilçemiz, büyük bir ekonomik güce sahibiz.
Ama tabii sanayiyle alakalı Çorlu, Çerkezköy gibi bölgelerimiz daha sanayi ağırlıklı bölgeler. Merkez yönetim, işte hizmet alanı ve tarımla alakalı biraz daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu bilgileri paylaştıktan sonra tekrar katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Programımıza da başlamış olalım.
Başkanım teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere İntegral Yatırım Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Müdür Yardımcısı Sayın İbrahim Taşdoğan'a kürsüye davetimi öyle alalım. Peki, değerli katılımcılar, panelimizin bundan sonraki bölümü basın mensuplarımıza kapalı olarak devam edecektir. Basın mensuplarımıza katılımlarından ve böylesine önemli bir toplantıda bizleri yalnız bırakmamalarından dolayı teşekkür ediyoruz.